Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spotify bedava premium hesap nasıl, premium nasıl yapılır biliyoruz. Biliyorsunuz ki Spotify'de müzik dinlerken reklam oluyor. Sonra telefonu kapattığınızda şey çalmıyor. Bir de birkaç müzik daha dinleyemiyorsunuz. Ama buna göstereceğim şey mühim. Çünkü Netflix'e bayağı bir ilgi gelmişti arkadaşlar. İnşallah buna da bir gelir. Dosya koy. Böyle bir dosya açıldı. Direkt hiçbir şey yapmanız. Sadece linke tıklayın, böyle bir şey açıldı. Sonra dosya indir diyoruz. Tamam. Sonra tamamı tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Neymiş? Ayda 1850 TL ev sahibi olun. Çok ucuzmuş. Arkadaşlar böyle bu falan videolar istiyorsanız kanalımıza like etmeyi unutmayınız. Bir ricanız falan varsa YouTube yorumlara yazmayı unutmayınız. Bir isteğiniz varsa da yorumlara yazmayı unutmayınız. Yine ya şey dedik. Neyse. Ne dedik? Arkadaşlar bundan sonra ne çekebilirim bilmiyorum. Biz de böyle oyun videoları falan çekiyoruz işte. Biraz da inerek arkadaşlar. Biz şöyle biraz bekleyelim. İndiği zaman şey olur zaten. Herhalde. 2012-2020. 2012'den beri varmış. Nasıl koy. Arkadaşlar bazılarınız Brawl Stars Game Gurdon istiyor. Onu 4000'de falan çekeriz. Herhalde 4000 abone falan onu çekeriz. Ya da 3000. Yani 3000 onu da çekeriz. Doğru. Emin evin. Ayda sadece 800, 750 TL'ye. 1250 TL. Arkadaşlar boş verin. O önemsiz bir e-postaydı. Böyle gidiyor işte. Arkadaşlar bugünlerde internet bayağı bir geç çekiyor. Onu o yüzden olabilir. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Sizle birlikte bekliyorum. Bir şey olmasın diye. Sen sonradan indirmedin falan filan. Dur. Geri bildirimleri olur. Reklam için yapıyoruz. Nasıl?
Bir mobil oyun falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın dediğim gibi. Direkt açıklamada verdiğim linke tıklayınca direkt buraya gelebiliyorsunuz. Kanalımıza like atmayı unutmayınız. Bir de benden bir oyun isteğiniz varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Ama Gordon da bana yapabilir misin falan da kanalı like atma, like işte bir tane aranızdan iyi gördüm birine yardım edeceğim. Onun için kanalımıza like etmeyi unutmayınız. Aranızdan öyle çekiliş yapacağım. O hangisi çıkarsa ona yardım edeceğim. Ama kanalımıza like etmeyi unutmayınız. Dislike atmamayı unutmayın. Dislike atmayın. 2012-2020 Dusuku. Atabilirsiniz de atın ha, atın. Beğenmediyseniz şey tamam. Aç, aç diyoruz. Ben yüklediydim herhalde. On şeydir. İndiren nerede? İndirenler. Ha. Herhalde ben yüklemiştim arkadaşlar. Videodan önce iyi bir şey mi diye baktım. Arkadaşlar Brawl Stars falan istiyorsanız yorumlara yazın. Among Us falan istiyorsanız onları yazın. Fall Guys çekemeyiz. Fall Guys telefon inmiyor. Bilgisayarda da bilgisayarda inmiyor. Benim bilgisayar Steam falan, Steam oyunları falan açmadığı için. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi reklam derdi falan olmayacak arkadaşlar. Reklam derdi falan olmayacak. Arkadaşlar özür dilerim, telefonum kapanmış. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar bundan önce Netflix çekmiştim. O bayağı bir şey yapmıştım. Ha, aç diyoruz arkadaşlar. Bakın be. Tam açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Neyse ben birkaç tane şey olmuştum. Bak premium ol diyoruz. Zaten onu kendi kendine oluyor. Free hesap diyor. Onun için şey değil. Ben Yiğit Abdullah'ta hesap açtım. Kendi hesabınıza girebilirsiniz. Orada bir şey olmaz. Göreceğimiz olmaz. Şey yapalım. Dur, bir dakika. Ben arkadaşlar çalıyor. Sonra şuraya ne yazalım? Benim sevdiğim şarkılardan Mevzu Derin. Mevzu Derin. Ha, dur. Dur. Şeyden oluyor mu? Dur. Ana sayfaya gidelim. Celat'ın şarkıları. Girelim. Dur bakayım. Papatya. Öbür şarkıyı geçerken reklam geliyor mu? Bakın gelmiyor. Birkaç daha şarkı dinleyelim. Bayağı bir şarkı dinleyeceğiz. Hepsini göstereceğim size. Sonra bazı şarkılarda olmuyor falan demeyin. Ha dur, Rayman yeni şarkı çıkardı dedi. Rayman yazalım. Dur görmüştüm. Rayman. Ha Melek diye evet. Rayman ya radyoda mı varmış? Ha.
Hazır değildim.
Ha tamam.
Başka arkadaşlar dur. Belki Coşkun deneyelim. Belki Coşkun da çok şeydi. Coşkun. Ha, Dolunay yazalım. Dolunay. Bakın bu da çalıyor. Ay bakın Rayman de varmış. Dolunay şarkı Hayki. Hayki ne ya? Dur, Lazali'nin şey var mı? Bildiğiniz gibi Laz Brawl Stars şeyi. Laz şarkıları. Ha, Lazali çıktı bakın. Dur Lazali. Laz abimin koyacağını sanıyorum. İnşallah koymuştur. Öf, adamlar Lazali diye hesap açmış ha. Hiçbir şey de koymamışlar. Lazali çalmak. Ay ya. Bu ne ya? Biliyorum kafamızı yoruyorlar. Biraz. YBC'nin var mı? İşte birkaç tane şarkı çalalım çalacak.